kutlardan yüz çevirmeyi ve kurtlara boyun eğmemeyi. İkincisi, kula kul olmamayı, köle olmamayı. Kula kul olmamayı, köle olmamayı. Kula kul olmamayı, köle olmamayı. Üçüncüsü, Allah'a karşı kendi hakimiyetini kuran ve tüm tavukları inkar etmeyi. Allah'a karşı kendi hakimiyetini kuran ve tüm tavukları inkar etmeyin. Hakimiyetini kur'an ve tüm tavukları inkar etmeyin. Bizlerden bunları öğrendi? Neden bizlere bunları öğretmediler? Hep bize dediler gidin namaz kılın, camiye gidin ama biz ne yaparsak sesinizi çıkarmayın. Hayır Allah sevmediğim zaman o Allah'a karşı kendi hükümlerini koyanlar Allah'a karşı tayin etmiş oluyoruz. Terk etmiş oluruz. Ama he illallah dediğim zaman Ya Rabbi sana karşı kendi hükümlerini koyar sahte ilahları reddediyorum. İnkar ediyorum. Bunları yaralıyorum Ve kabul etmiyorum diye bunun için he Allah diyorum. Yani la ilahe illallah. Ben bunu söylüyorum. Heyilallah diyorum, ne ilahe et demiyorum. Yani sahte ilahları reddediyorum, kabul etmiyorum. Kitap düşmanları, katilleri, yüzyılderilmiş katil, âlimin katilleri ve insanlık katili, peygamber katillerini reddediyorum. Kendi Allah hükümlerine, Allah'ın hükümlerine Kur'an-ı Kerim'e karşı koyanlar, onları reddediyorum, Onları kabul etmiyorum, onlar katildir. Onlar cehennemin ehlidir. Onlara tabi olanlar, onlara, onlara yüz çevre küfürlerini işittik de yüz çevirenler, işte hepsi suç ortağıdır. Bunların hepsi suç ortağıdır. Böyle bir işte bunlar hep katildirler, hep insanlık suçunu işlemektedirler. Bunlar da yarın ölecek ve bu toprağa gidecekler. Bunlar gidip Atatürk'ten mi yardım isteyecekler? Bunlar gidip Özal'dan mi, Recep Tayyip Erdoğan'dan mı? Amerika'dan mı? NATO'dan mı? Avrupa'dan mı? Allah'a akbar. Allah Bunlardan mı yardım isteyecekler. Allahu akbar Ben yardımı Allah'tan isterim. Bunlardan değil. İşte konuşmam bitti. Anlayana sivrisine kaç, anlayana